Onlar Bedir'in intikamını alacaklar. Hubeyb'le Zeyd bin Desinne'yi müşriklere verdiler. Onları böyle evlere koydular, baskı yapıyorlar. Güneş başlarına vuruyor. O halde işkence var. Dön diyorlar. İslam bırakın diyorlar. Onlar imandaki o salabetleri karşısında kafirleri hayrete düşürüyorlar. Mekke-i Mükerreme'de hurma yokken elleri kolları bağlı ama yanlarında taze üzüm görüyorlar. Neticede alıyorlar Hubeyb bin Adi radıyallahu anh, Tenim'e çıkarıyorlar. Orada idam edecekler. Mekkeli müşrikler toplandılar. İntikam alacaklar. Hubeyb bin Adi radıyallahu anh onu yüksek bir yere çıkarıyorlar. Diyor ki bana müsaade etseniz iki rekat namaz kılsam. İdamdan önce namaz kılan ilk sahabi, ilk Müslüman Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'dır. Sonra böyle idam kararları Müslümanlara verildiğinde hep ondan önce Hubeyb'in bu sünneti ihya edilip namaz kılınmıştır. Namaz kılıyor, selam veriyor. Diyor ki eğer Hubeyb korktu diyecek olmasaydınız namazımı daha da uzatırdım. Çünkü münafık namaz kılarken daralır, Müslüman da daraldığı zaman Allahu Ekber der, halini Rabbine arz eder. Hubeyb bin Adi Allahu Ekber diyen, Rabbin huzurunda kıyama duran Hubeyb bin Adi'nin etrafını kuşatmışlar. Biraz sonra onu öldürecekler, şehit edecekler. Alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle'ye gidecek. Yani sanki orada bir Habibi Neccar penceresi açılıyor. Onu şehit ettiler. Allah Teala kıyle duhulil cenne, cennete gir. Kâle ya leyte kavmi ya'lemun. Habibi Neccar, ya Rabbi bu kavim bilmiyor. Bilselerdi böyle yapmazlardı. Kâle ya leyte kavmi ya'lemun. Keşke benim kavmim de bu davayı bilseydi. Ama nadanlar onu şehit ettiler. Şimdi aynısını Hubeyb bin Adi radıyallahu anh ona yapacaklar. Ebu Sufyan yanına yaklaşıyor. Şöyle diyor. Şimdi senin yerinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olsaydı, sen de ailenin, çocuklarının başında olsaydın, istemez miydin? Hubeyb bin Adi radıyallahu anh asla onlardan merhamet dilenmiyor. Değil Resulullah aleyhisselam benim yerimde şurada olsun. Evinde ayağına diken batmasına bile gönlüm rıza göstermez.
Bu ifadeyi duyan Ebu Sufyan sarsılıyor. Diyor ki, Ma ra'aytu ahaden yuhibbu ahaden kema yuhibbu ashabu Muhammedin Muhammed'a. Yeryüzünde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının onu sevdiği gibi başka birinin bir lideri, başka bir insanı sevdiğini görmedim diyor. Bu nasıl bir muhabbet, nasıl bir alakadır? Hubeyb'i radıyallahu anh şöyle dar ağacına koyuyorlar. Burası zayıf bir rivayet ama böyle bir nakil de var. Diyor ki, Ya Resulallah, ben senin davanı tebliğ ederken kafirler tarafından bir pusuyla yakalandım. Şimdi burada Tenim'de beni öldürüyorlar, şehit ediyorlar. Rabbimden niyazım şudur: senin davanı ulaştırmak için yollara düştüm. Sonunda ben esir edildim. Şimdi Rabbimden niyaz ediyorum. Bu halimi, selamımı Medine'de Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ulaştır. Rivayet o ki aleyhissalatu vesselam ashabıyla beraber ve aleyküm selam ve rahmetullah Hubeyb diyor.